Bu bir insanın yaşamaması gereken bir hadise. Ama kim olursa olsun kimse bunu yaşamamalı diyebileceğimiz bir hadiseyi konuşacağız. Öyle bir padişah ki Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Mehmet ya da dördüncü Murat gibi adamlar geliyor aklımıza padişah dendiğinde. Hayır, öyle bir padişahımız var ki vefat ettikten sonra tabutuna haciz geliyor. Tabutu kaldırılamıyor. Vefatından kırk yedi gün sonra, vefatından kırk yedi gün sonra ancak defnedilebiliyor. Bu gerçekten insanın yüreğini acıtacak bir durumdur. Hiçbir insan, hiçbir insan böyle bir sonla sonlandırılan bir hayata layık değil. Bizim bugün konuştuğumuz, konuşacağımız kişi tabutuna haciz gelen, tabutuna farelerin saldırdığı, kırk yedi gün sonra defnedilmek zorunda kalan Mustafa Kemal Paşa'yı bu ülkeyi kurtarsın diye gönderilen fermanın altında imzası bulunan otuz altıncı Osmanlı Padişahı Sultan Mehmet Vahdettin Han'dır. Allah ruhuna rahmet etsin. Türkiye'nin karşısında kim olursa olsun ben ona karşıyım. Şimdi ihanet ülkeyi satmakla olur. İhanet ülkenin ee, kötüleşmesini istemekle olur. Yoksa başka türlü fikir ayrılığında ihanet olmaz. Biz çok fazla hain diyoruz. Bu taraf bu tarafa hain, bu taraf bu tarafa hain diyor. İşte bu hain, vatan haini, vatanı sattı İngilizlerle. Bu tür terörize edilen kelimelere muhatap edilenlerden biri de Sultan Vahdettin Han'dır. Çok acı bir biçimde. Hayatını anlatmayacağım. Hayatını birkaç defa anlattık. Ama bugünkü konumuz Sultan Vahdettin değil. Mustafa Kemal ilişkisi değil. Sultan Vahdettin'le Mustafa Kemal'in baş başa yaptıkları görüşmeleri de anlatmayacağım. Bugünkü konumuz Sultan Vahdettin Han'ın bu ülkeden tırnak içinde büyük harflerle bastıra bastıra söylüyorum kovulmasından sonra, hani sıradan tipik kaçış var ya, kaçış değil, kovulmasından sonra yaşamış olduğu o kötü macerayı size anlatmak istiyorum. on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde bir gemiyle gitti. Önce Malta, Malta'dan sonra Arabistan, ardından bin bir türlü yollarla, vapurlarla, trenlerle, arabalarla Avrupa'ya gönderildi. İsviçre'ye gitti. Bir dönem İsviçre Basel'de kaldı. Sultan Vahdettin önce Basel'e gitti. Basel'den sonra uğradığı yer İtalya'dır. İtalya Sanremo, böyle Antalya'ya benzeyen Akdeniz iklimi olan, havası yumuşak, suyu güzel bir kenttir. Sanremo'da kalıyor. Kötü bir evde kalıyor. Villa Manolya'ya taşınmadan önceki halinden bahsediyorum. Ardından Villa Manolya adı, adı Villa.
Ya biz bugün villa diyoruz ya.
Evet.
Bizim şimdi senin kafanda villa ne?
En azından üç katlı böyle büyük, geniş bir ev yani.
Mesela Paris'te villa deyince müstakil kulübelere villa deniyor.
Bugünkü gecekondu gibi mi?
Onlar villa işte. Müstakilse, bahçe içindeyse ve kötü bakımsız ya, onun adı villa. Villa de bilmem ne. Villa o. Tek başına müstakil evlere deniyor. Yoksa bizim kafamızda oluşturduğumuz köşkler, konaklar değil yani. Villa Manolya'ya taşındıktan sonra artık sersefil bir hayat yaşamaya başladı. O bölgede tanınmaya da başladı. Devrik hükümdar, Osmanlı'nın devrik hükümdarı Sultan Vahdettin Villa Manolya'da, Sanremo'da yaşamaya başlıyor. Torunları anlatıyor. Mutfağındaki malzemeler, mutfağındaki yemek malzemeleri bitmesin diye sabahleyin ben tokum, çocuklar yesin, akşam ben tokum, böyle yatacağım diyerek aç yattığını, aç gezdiğini, sadece torunları bir yumurta fazla yesin, bir dilim ekmek fazla yesin diye kendisinin yemediğini, aç kaldığını söylüyorlar. Sigara içiyor. Sigara tiryakiliği var. Şimdi sigara içenler bilirler tiryakiliğin ne olduğunu. Sarmak için kağıt bulamıyor. Gazete kağıtlarına sararak sigara içiyor. Tütünü de oradan buradan gelenler, ziyaretine gelenler getiriyorlar. Parası yok. İtalya Kralı Manuel Emanuel ile arkadaşlar. Nereden arkadaşlar hemen söyleyeyim. Abisi Sultan Mehmet Reşat Han tahta bulunuyorken veliaht olan, İtalya'da kral değil, ikinci kral adayı diyelim, veliaht olan Emanuel İstanbul'a gelir. Mehmet Reşat da Osmanlı'daki veliaht. Bak bir soru. Türkiye'ye örnek veriyorum Enes. İtalya Dışişleri Bakanı geldi. Türkiye'deki muhatabı kim?
Şey, Dışişleri Bakanı.
Evet. Amerika İçişleri Bakanı geldi. Türkiye'deki muhatabı kim? İçişleri Bakanı. Yani kim geliyorsa onun muhatabı odur ya. İtalya'nın veliahtı gelince Türkiye'nin veliahtı ilgilenecek ya. Veliahtı Sultan Vahdettin'dir. Beraber geziyorlar. Bir on beş yirmi günlük birliktelikleri var. Sabah bırakıyor, işte sabah alıyor, akşam bırakıyor kaldığı yere vesaire. İyi arkadaşlar. Sonra Türkiye'de gezerken abisinin öldüğü haberi geliyor. Ve bir gün Sultan Vahdettin Veliaht Hazretleri diyorum ya ben kardeş sana. Yarın sabah karşıladığım zaman da diyorum ki Kral Hazretleri. Ne anlıyorsun? İtalya'da abin ölmüş, artık kralsın. İtalyan Kralı Emanuel Türkiye'deyken krallığı ilan edildi. Veliahtı kral oldu. İşte araları bu kadar iyiyken Sultan Vahdettin İtalya'ya göç ettiğinde İtalya kralı İstanbul'daki veliaht dostu Emanuel'dir. Emanuel bir gün bir albay, kolonel deniyor İtalyanca, kolonel gönderiyor bir albay. Albay gelir, Villa Manolya'ya girer ve der ki Sultan Vahdettin'e Padişah Hazretleri. Tabii bunu İtalyanca söylüyor. İtalyanca rehberi Mehmet Tahir Bey de orada. Biz Mehmet Tahir Bey'den bunları öğrenebiliyoruz. Aynen şöyle anlatılıyor.
İçeriye girer, Sultan Vahdettin'i görür ve der ki Padişah Hazretleri, kralımın selamı var. Dostun yani, arkadaşın. Kralımın selamı var. Kralım Emanuel dedi ki böyle bir padişaha devrik dahi olsa Osmanlı padişahına böyle çürük çarık yerlerde aç yatıyorsun, bunu biliyorum. Aç yatmak, böyle yerde kalmak yakışmıyor şanına. Sana bir araba veriyorum. Bak bunu haine söylüyorlar Enes. Bu bir hain. Bak Sultan Vahdettin haindir. Değil mi?
Evet.
Haine söylüyor bunu İtalyan kralı. Diyor ki böyle aç yatıyorsun, haberim oluyor. Böyle kötü yerde kalıyorsun. Duyuyorum. Yapma. Benim İtalya'nın her kentinde, her şehrinde saraylarım, konaklarım var. Önlerinde arabalar duruyor, e, hizmetkarlar var, uşaklar var, halayıklar var, dadılar var, bahçıvanlar var. Git, sana bir ara- araç gönderiyorum. İtalya'yı gez. Herhangi beğendiğim bir sarayı önündeki arabalarla, içindeki hizmetkarlarla sana vereceğim. Orası senin olacak. Şimdi bu adam hain ya kardeşim. Hain bu teklifi atlar mı?
Doğal olarak atlar.
Tabii ki. Der ki olur, harika.
Hatta kendisi gider istemeye.
Evet ya ben çok kötüyüm, bana yardım et der, değil mi? Bunu duyunca aylardır kahvaltıda iki zeytin bir dilim ekmekle doyan çocuklar ve kızlar, Sabiha Sultanlar, Ulviye Sultanlar vesaire çok sevinirler. Oh be derler. Bitti ya, sefalet bitti. Enes düşünsene, sana TÜSİAD'ın en zenginlerinden biri diyor ki sana bir villa veriyorum, bir yalı veriyorum, hizmetkarlar, arabalar, git yaşa. Nasıl ama? Güzel mi?
Tertemiz.
Tertemiz. Vahdettin hariç odadaki herkes sevinir. Oh derler. Fakat Sultan Vahdettin gururlu bir halde der ki albaya, İtalyan albaya, albayım git dostum, arkadaşım, kardeşim, kral hazretlerine söyle. Ben bulunduğum yerde çok mutluyum. Karnım da çok tok elhamdülillah. Yardımına ihtiyacım yok ama sağ olsun. Bunu duyunca evde derin bir sessizlik oluşur. Tercümanlık yapan Albay Mehmet Tahir Bey der ki, sultanım, kralın bu teklifini kabul etmezken mutfağında yalnızca dört soğan iki ekmek kaldığını, onların da çocuklara yettiğini, sizin evdeki büyüklerle hiçbir şey yemeyeceğinizi biliyor musun der. Bunun üzerine Vahdettin der ki, azizim Mehmet Tahir Bey, ben tarihe açlıktan ölen halife olarak geçerim. Hristiyan bir kralın yardımını alan halife olarak geçmem. Aç ölürüm ama bir Hristiyanın yardımını kabul etmem. Çünkü ben halifeyim der. Hain diye anlatılan adam işte budur. İnanılmaz biçimde sersefil bir hayat. Hele o son on gün, on beş gün artık yemek yok, içmek yok, su yok. Ev tamamen bitik. Evde fareler ölüyor açlıktan, o derecede bitik. Konunun komşunun verdiği tabaklardaki yemeklerle torun torba doyuyor. Sefillik nasıl?
Bayağı fazla.
İstanbul'dan, Türkiye'den yardım gitmiyor.
Bir ara, bir ara Sultan Vahdettin'in kaynak iste benden anlattıktan sonra kaynak, bu çok ciddi bir iddia çünkü kaynak iste benden. Olmaz kaynaksız, atmayayım çünkü. Vahdettin'in yaşamış olduğu bu hayatı Mustafa Kemal Paşa duyar. Çok kötü bir hayat yaşıyor. Şöyle böyle aç yatıyor falan derler. Bunun üzerine Mustafa Kemal yere bakar. Üzüldüm der. Böyle olmasını istemezdim der. Şimdi bu filmde Sultan Vahdettin haklı. Kemal Tahir'in sözüdür. Kurtlukta kural düşeni yemektir. Kurtlukta kural düşeni yemektir. Devlet var olsun. Bu kadar basit. Mustafa Kemal gön yani normal devlet te- teamülüne, Osmanlı teamülüne göre öldürmesi gerekiyor. Ancak o öldürmüyor, gönderiyor. Mevzuya böyle bakalım. Devlette iç savaş çıkmasın diye. Fakat hain olmadığını kendisi de biliyor. Ama Nutuk'ta haindir diyor. Diyor mu?
Diyor.
Neden dediğini biz konuştuk seninle. Niye hain diyor? Neden demesi gerekiyor? İlk yirmi yıl otuz yıl demesi gerekiyor. Çünkü burada bir tane ağaç var. Bu ağaç çürümüş. İçinde kurtlar var. Bu ağacı bir daha tamir etmek mümkündür. Mümkündür. Mustafa Kemal bunu tercih etmemiş. Ağacı kesmiş, dibine fidan yetişti. Fidan ekmiş, yeni bir fidan. Osmanlı'yı yıktı, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Gönül şunu söyler. Yani benim bulunduğum açıdan Mustafa Kemal keşke Osmanlı'yı yıkmasaydı. Keşke Osmanlı'da, bunlar hep keşke tabii. Osmanlı'da beğenmediği kurumları inkılap yaparak düzeltseydi. Tamamen değiştirmek yerine aksayan yönlerini, bu benim gönlümden geçen ama o öyle geçmemiş. O öyle düşünmemiş, bunu yaptı. Dolmabahçe Sarayı'nda otururken diyorlar ki Sultan Vahdettin çok zor durumda, aç adam, aç uyuyor. Mustafa Kemal bakar böyle, ya kötü der, üzüldüm, ben böyle olsun istemezdim. Sonra cebinden bütün parayı çıkartır, koyar. Arkasındaki sofracısı Cemal Granda'ya der ki Atatürk'ün sofrasında on yıl kaynak. Yakup Kadri, Kadri Karaosmanoğlu hatıralarım kaynak. Nasıl Karaosmanoğlu? Kadri Karaosmanoğlu muteber bir adam değil mi?
Evet.
Tamam işte o C H P milletvekilidir. Onun kitap, onun hatıralarında var ve Atatürk'ün hizmetkarı on yıl, aa şurada duran, şurada duran. Böyle duruyor hani yemek yerken şöyle yaptığında biri hemen yanaşıyor ya.
Evet.
O, o uşaklardan biri Cemal Granda'nın yani yaver askeri oluyor.
Yaveri değil mi zaten?
Bu onun hizmetkarı, uşağı. Yani hizmetini yapıyor. Orada duran adam işte bu. Atatürk'ün sofrasında on yıl kitabın adı da. Ona diyor ki benim kasayı getir odamdan diyor. Kasa geliyor. Paralarını çıkartıyor. Para biriktirmiş maaşından. Onları koyuyor. Şimdi diyor buradaki herkes cebindekileri bir çıkarsın diyor. Herkes paraları çıkartıyor. Bayağı para oluyor. Sonra oradan bir adamı çağırıyor ki bunu Roma Büyükelçisi Suat Hayri Ürgüplü. Ürgüplü'ye gönderin, Vahdettin'e versin diyor. Güzel mi?
Güzel.
Oradan biri diyor ki ne yapıyorsun paşam? Bak sakın yapma böyle bir şey. Eğer senin Vahdettin'e yardım ettiğini duyarlarsa isyan çıkar. Ya madem yardım edecektin niye gönderdin derler. Yani madem haindi, hain dedin sen bir, bir kere bu adama. Şimdi ben bir kere bir adama hain diyorum. Artık iş bitmiştir. Doğru mu? Film, film kopmuştur. Artık ondan sonra yardım edersem sıkıntı çıkar. Yapma diyorlar. Atatürk düşünüyor, doğru söylüyorsunuz diyor. Herkese parasını geri veriyor. Yardım etmekten vazgeçiyor. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Mustafa Kemal Paşa Adana'da Adana tatbikatı ve yurt gezisi yapıyor. Bir yerde bir masada yemek yerlerken Yahya Kemal Bayatlı orada. Yakup Kadri Karaosmanoğlu orada. Zaten gazeteci o. Gazeteci sıfatıyla. Vekil olarak gitmiyor. Hani bugün Cumhurbaşkanımız ya da Kemal Kılıçdaroğlu ya da Ekrem İmamoğlu bir yere giderken yanında gazeteciler yok mu? Tamam işte. Aynısı Atatürk de onlarla geziyor. Karaosmanoğlu bunlardan birisi işte. Böyle kalabalık bir grup. Bir de Hasan Rıza Soyak. Onun da hatıralarında bu anlattığım var. Bu arada ben İnkılap tarihi doktoru olarak bizim mahalleyi okumuyorum. Niye biliyor musun? Okumuyorum Enes. Kaynak vereceğim şimdi. Kadir Mısıroğlu diyeceğim. Diyecekler ki Bozacı'nın şahidi Şıracı. O yüzden ben asla Kadir Mısıroğlu'nu, asla bizim mahallenin tarihçilerini kaynak olarak vermem. Hep karşı mahallenin tarihçilerini okurum ve onları veririm. Doktoram da zaten karşı mahallenin tarihi üzerine kurulu bir doktoradır. Yapmış olduğum doktora eğitimi. Adana'da bunlar duruyorken birisi gelir Mustafa Kemal'in kulağına bin dokuz yüz yirmi altıda, Atatürk değil, kulağına eğilir bir şey söyler. Bunun üzerine Mustafa Kemal başını yere eğer, masaya bakar. Ya öyle mi der? Çok üzgünüm der. Sonra masadakilere der ki beni bir on dakika yalnız bırakır mısınız? Herkes sakince kalkar. Yahya Kemal Bayatlı dahil. Herkes kalkar. Sonra on dakika sonra gelirler. on dakika sonra Mustafa Kemal gözlerini silmekle meşguldür. Gözlerini siler. Oturur herkes. Hasan Rıza Soyak kimdir? Atatürk'ün özel kalem müdürü. Yani Recep Tayyip Erdoğan, İbrahim Kalın gibi. Atatürk'ün İbrahim Kalın'ı Hasan Rıza Soyak. Der ki paşam kötü bir haber mi aldın? Biri mi öldü? Bir yakının mı öldü? Hayırdır derler. Bunun üzerine der ki Mustafa Kemal, az evvel bir haber aldım. Bir ölüm haberi aldım. Kötü bir haber aldım. Dünyanın en namuslu adamı ölmüş. Kim o derler? Kendi kendine konuşuyor ha. Kimse bir şey demiyor. Eğer isteseydi ona bu ülkeyi terk etmesi için vermiş olduğumuz on beş gün içerisinde her gün aşama aşama Topkapı Sarayı'nın hazinelerini boşaltır, Avrupa'ya çıkartır. Avrupa'da düşünsene kaşıkçı elmasının bugün pahası yok. Kaşıkçı elması da bir avize camı gibi. Koy cebine git, bu kadar. Ve onun değeri yoktu.
Yani dört yüz küsür milyar dolardan bahsediliyor. Koy cebine git. Ve düşün, sadece o o kadar. Diğerlerini düşün. Her gün sarayın hazinelerini boşaltıp gitseydi. Çünkü Vahdettin giderken üstünde arama yapmadılar. Ne götürüyorsun bakmadılar. İstediğini götürebilir. O hazineyle Avrupa'da öyle bir ordu kurar. O ordu ile üzerimize öyle bir gelirdi ki der, cümlesini tamamlayamaz. Boğazı düğümlenir, yutkunur, neyse der. Sultan Vahdettin ölmüş. Oradan böyle hafif seslerle Allah rahmet eylesin sesleri gelir. Bir dakika ya, bir dakika. Hani haindi bu? Nutuk'ta Vehimettin çukur alçak, alçak Vahdettin'di. Ne oldu şimdi? Dünyanın en namuslu adamı öldü. Ben söylüyorum. Nutuk'ta onu söylemesi gerekiyordu. Ama burada vicdanı ile baş başa. Yani biri siyasettir, politikadır, biri de kendi düşüncesidir. Sultan Vahdettin, Mustafa Kemal'in gözünde asla hain olmadı. Asla vatan satmadı. Asla çukurlaşmış, alçak olmadı kitapta dediği, dediği gibi. Siyaset gereği söylendi ancak daha sonra kendi vicdanıyla baş başa kaldığında dünyanın en namuslu adamı haline aldı. İşte bu dünyanın en namuslu adamı vefat ettiğinde üzerinde giyecek kıyafeti bile yoktu. Damadı Ömer Faruk Efendi kızı Sabiha Sultan'la beraber saraya geldiler. Bir de doktor ölüm otopsi, sıradan bir adam değil ya. Öldürdüler mi, öldü mü otopsi yapacaklar. Kesmişler, kalbine bakmışlar. Sigaraya bağlı olarak kalp damarlarında sertleşme varmış. Diyor ki doktor, şu an tuttuğum kalp damarı e, şey tuz buz oluyor tuttuğu zaman. Sert, kırılıyor yani. Hani da, damar yumuşaklığı var ya, sigara o hale getirmiş. Böyle tutup çektiğinde elinde parçalanıyor. Ölüm raporu veriliyor. Tabut, kefen tabut camiye götürülecek. Bir cami ayarlanıyor. Camide namaz kılınacakken dur diyorlar. Mahalle kasabı Morini ile mahalle bakkalı Stelyo, Vahdettin'in kasap ve bakkala borcundan dolayı tabutuna haciz koymuşlar. İki tane esnaf Sultan Vahdettin'in, Ertuğrul Gazi'nin, Osman Gazi'nin, Fatih'in, Kanuni'nin, Yavuz'un, Murat'ın torunu Sultan Vahdettin'e haciz geldi. İki İtalyan'ın, esnafın hacizinden dolayı. Sonra polis el koydu. Dedi ki bu haciz kaldırılmadan bu e, tabutu kaldıramazsınız buradan. Sonra tabut evin altına koydular. Yani iki katlı evin alt katına girişine koydular. Hanımı Nevzat e, hanım, Nevzat Osmanoğlu. E, Yıldız'dan Sanremo'ya Sürgün diye bir kitap var. İnanılmaz bir kitap. Diyor ki akşam oldu. Hava karardı. Yine derin bir yalnızlık. Yine derin bir sessizlik. Evde elektrik yok. Fatura kesik. Hava gazı yok. Ocakta bir şey yanmıyor. Sadece bir ev, ben Ve bulunduğum odanın alt katında bir tabut. Tabutta kocam yatıyor. Osmanlı'nın son hükümdarı Sultan Vahdettin. Fare seslerini duyuyorum. Her an benim odama çıkacaklarmış gibi korkuyorum. Yatağımın üzerinde ayaklarımı toplamış odaya farelerin girmesini bekliyorum. Allah'ım bitir artık ızdırabımı, bitir artık bu günleri. Böyle bitiyor. Bir kadının yaşadığı zulüm. Altta bir tabut, tabuta saldıran fareler ve odalara çıkmaya çalışan fareler. Evde tek başına bir kadın yatakta bağdaş kurmuş, ayaklarını çekmiş, fareden korkarcasına. Yıldız'dan Sanremo'ya sürgün. Kitabın adı kelime kelime, cümle cümle aynen böyle ifade edilmekte. otuz gün sonra damadı Ömer Faruk Efendi ve Sabiha Sultan babasının haczini kaldıracak miktardaki parayı bulur, esnaflara dağıtır ve tabutu alırlar. İtalya Sanremo'dan bugünkü Suriye Şam'a tabutun gitmesi on beş gün sürer. Öldükten kırk yedi gün sonra on beş Mayıs bin dokuz yüz yirmi altıda öldü. üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıda defnedildi. Öldükten kırk yedi gün sonra tabutuna haciz gelmiş, tabutuna fareler saldırmış bir biçimde Osmanlı Devleti'nin son hükümdarı Ertuğrul Gazi ile başlayan bu hikayenin son kahramanı Sultan Mehmet Vahidettin'i toprağa verdik. Allah mekanını cennet eylesin. Allah komşusunu Peygamber Efendimiz eylesin. Son sözü inanılmazdır. Diyor ki, beni hain bildiler. Bütün kabahati Medine Beyannamesi'nde söylüyor bunu. Beni hain bildiler. Bütün kabahati üzerime attılar. Ben kötü adam olarak tanındım. Ama sonunda ülke kurtuldu. Vatan sağ olsun diyor. Sultan Vahdettin'in vatanla alakalı son sözleri bunlardır. Allah ruhuna rahmet eylesin. Dua edin. Bu video bittikten sonra Sultan Vahdettin Han'ın ruhuna bir Fatiha okuyun. Allah'a emanet olun.